Tavşanın ziyafeti. Bir gün köylerden birinde, bir aile, dostlarına ziyafet vermek istemiş. Anne, baba, büyükbaba günlerce konuşup tartışıp ziyafete kimleri çağıracaklarına karar vermişler. Ondan sonra da davet işi evin küçük oğluna düşmüş. Köyü dolaşıp tek tek kapıları çalacak, insanları ziyafete davet edecekmiş. Ama bizim küçük oğlan daha kendi evinden çıkıp köye yönelinceye kadar, davet edeceği kişilerin birçoğunun adını unutmuş. O kadar çok kişi var ki ben bunları nasıl aklımda tutabilirim diye düşünüyormuş. Köye vardığında aklında hiç kimsenin adı yokmuş. Şöyle bir mantık yürütmüş: davet edilmesi gerekenlerden bir kısmını unutmak kötü bir şey olsa gerek. İyisi mi, ben herkesi çağırayım. Zararı yok, bir kısmını ben çağırmış olurum ama hiç olmazsa annemle babamın söyledikleri de gelenlerin içinde olur. Böylece köyü bir baştan bir başa dolaşmış. Sırayla, hiçbir eve atlamadan her kapıyı çalmış. Herkesi ziyafete davet etmiş. Köy halkı yaz aylarında hiç de hesapta olmayan böyle bir eğlence çıktığı için sevinçliymiş. Ziyafet günü geldiğinde köyde hareketlenme başlamış. Köylüler giyinip kuşanıp ziyafetin verileceği eve doğru geliyorlarmış. Arka arkaya herkesin kendi evlerine geldiğini gören ev halkı da şaşkınmış. Bu kadar insanın neden misafirliğe geldiğini anlamıyorlarmış. Sonunda baba oğlunu çağırmış ve kimleri davet ettiğini bir kere daha sormuş. O da herkesi çağırdım deyince baba çok kızmış. Ne yapacağız şimdi? Bu kadar insana ne vereceğiz? Neyle doyuracağız? Ev halkı telaşla konuklar için hazırlıklar yapmaya başlamış. Madem bu kadar insan geldi, bir şeyler ikram etmek gerekir, diye düşünüyorlarmış. Ama ne kadar çok çaba gösterseler de, evde bütün köy halkını doyuracak kadar yemek yokmuş. Misafirler kendi aralarında, bizi çağırdılar da neden hiçbir şey ikram etmiyorlar, diye mırıldanmaya başlamışlar. Oğlan yaptığı bu büyük yanlışın farkına varmış, evin arka bahçesinde bir ağacın dibine oturmuş ağlamaya başlamış. Birden çalılıkların arasından bir tavşanın çıktığını görmüş. Bu tavşan geçen kış ormanda yaralı bulduğu tavşanmış. Bütün kış beslediği ve baharda da ormana salıverdiği minik beyaz tavşan şimdi kocaman, güçlü bir tavşanmış. "Sevgili sahibim, neden üzgünsün?" diye sormuş tavşan. Çocuk olup biteni anlatmış. Annesinin babasının zor durumda kaldığını ve buna da kendisinin neden olduğunu söylemiş. Tavşan biraz düşünmüş, sonra da oğlana şöyle demiş: "Sen hayvanların dostusun.
Hiç merak etme. İyilik yapan, iyilik bulur. Sen şimdi eve dön ve bana güven. Biraz sonra geri geleceğim." Sonra da koşarak ormana girmiş ve gözden kaybolmuş. Oğlan tavşanın söylediklerine bir anlam veremese de, dediğini yapmış ve eve dönmüş, annesine yardım etmeye başlamış. Aradan yarım saat geçmiş geçmemiş, misafirler ormandan eve doğru bir sürü hayvanın geldiğini görmüşler. Ormanın tüm hayvanları, ağızlarında, sırtlarında bir şeylerle eve doğru ilerliyorlarmış. Ayı koca bir kovan bal getiriyormuş. Geyikler, ağızlarında çeşit çeşit orman mantarı taşıyorlarmış. Kurdun ağzında kocaman bir balık varmış. Köstebekler, iri yaprakların üzerinde biriktirdikleri buğdayları eve doğru çekiyorlarmış. Sincapların ellerinde cevizler, fındıklar varmış. İşte tavşan, ormanların ve hayvanların dostu küçük arkadaşına böyle yardım etmiş. Orman sakinlerinin getirdikleri, sadece o gün değil, 3 günlük bir ziyafete yetecek kadar çokmuş. Köy halkı da o güne kadar görmediği bir bolluğun tadını çıkarmış, 3 gün yemiş, içmiş, eğlenmiş.